Baby.
We can go wash and wash from chain to chain, the rings on him. I done got rich, but I'm still with shit. Land in London and go to the ends.
We could go bum for bum, fuck we can go M for M.
Fuck that, we can go M for
M for a Maybach truck.
Double R with the.
Evet, keyifler yerinde. Ne diyorsun ya? <laughs> Adam ya. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Adamın dibi.
üç saattir güneş şöyle yüzüme yüzüme vuruyor.
Ya bir gelemedin ya.
üç saattir. İnanmazsın ama öyle yani.
<laughs> Adam Ankara'dan geldi. <laughs> Aç adamı nasıl doyuracağız bakalım.
O kadar senin kadar yemem muhtemelen ya. O kadar, o kadar kalori kaybetmedim de acık, normal acıktım yani, normal.
<laughs> Yorulmuş, güneş çarpmış adamı. Göstersene barbunya plakayı.
Bunu yiyorsun iki yüz kilometre net.
Adam sanki yorgun gelmemiş gibi bir de yük.
Yani böyle çıkarım ama çok uzun bir yol çıkamayabilirim ya.
Harbi mi diyorsun?
Bakayım dur.
Shake some, throw that motherfucker like you really tryna break some. Yeah, I got some paper, but this little money ain't nothing. I ain't doing no front, gon' drop low. Let everybody know what the fuck you in it for, what the fuck you in here for. Drop down, ass up, right cheek, left cheek. Ooh, it's a tip drill. Everybody stuck like time on a standstill. Make that ass go round, round, windmill. Ooh, it looks soft. Damn, I need to touch it. Forgot we in public, so I need to be cool. I got this little paper for you. I ain't tryna be rude. Ain't no sense of being rude. You got me on my body. It's the way you throw your body. It's the way you throw them cheeks. Just really want a piece. Nah, I'm just playing though. If it's up for sale, really don't mind paying though. <laughs> Little baby gon' shake something. Gon' shake something. Little baby gon' shake something. Gon' shake something. Drop that shit to the floor, little baby. Let everybody know, little baby. Huh. Gon' shake something. Huh. Little baby, yeah, shake something. Yeah, she work it all night like she third shit.
Evet, keyifler yerinde.
Yeah, baby.
Böyle kurulduk buraya.
Şerefe!
Buraya jandarma falan da gelemez herhalde.
Yandan.
Evet, ne yiyoruz? Ne, ne yedik? <laughs> Adam acıkmış be. Helal olsun. Ek- ekmeğimiz var, elma suyu. İşte ice tea var.
Bunun içinde var.
Uyku tulumunu oturak olarak kullandık. Altına bir poşet. Sponsorumuz Bim.
Bim.
Öyle.
Bim olmazsa olmaz.
Bisikletçi dostu diyeyim. Metro'yu biliyor musun, Metro Boomin'i?
Aynen.
O, o şey beat yapan adam işte Metro Boomin bir tane beat paylaşıyor yani bu beat'i paylaşıyor. Diyor ki buna en iyi yazan kişiye, şarkıyı yazan kişiye ben bedava prodüktörlük yapacağım diyor.
Ha.
Sonra direkt o şarkı beat'i alıyor, bu şarkıyı yapıyor. Baby,
Yeah,
I you, you my everything.
I wrote this for you, baby.
I you,
Nigga, we go together.
Circling the tie and hoodies and shit. Soon as this shit get resolved, I turn the librarian for you. I'm bucking that shit. Let's do it. Regular, I love you. Let's do it. Showed enough love to the city, I promise. So let's get.
Yeah, yeah, yeah. Yeah. Jack Boys too.
Jack Boys two.
Come up out that watch. Come up out that bracelet. Don't buck, nigga. Gonna be catch up all on the wall. Pussy.
When you shoot the Kelly, Kelly in the kick out, kick out, kick out.
One, who do you want, bro? Pick one. If I shoot my shot, I'll hit one. Matter of time till I get them all ticked off.
Alright.
We could go band for band.
Fuck that, we can go M for M. Factory rims. I got the ninety years, the verge, the robberies, I'm really a threat.
It's got to the point that I don't even care. I got jewels in the safe that I don't even wear.
Bro, do it for some shoes and some clothes, you'll see what I do for a necklace. Right, you look like a spider is crawling a dollar on just the accessories. She made me wanna go harder, I like go harder, I think I'm obsessed with her. They hit him up on his birthday, did him the worst way, he had a death wish. I get right under the, we can go wash and wash and change the chain, the rings on him. I done got rich, but I'm still with the shit. Land in London and go to the ends.
We can go bump for bump, fuck M.
that, we can go M for
Quarter mil for the Maybach
truck.
Double R with the factory rims. I got a ninety years, the Virgil, the Bravers, I'm really a threat.
It's got to the point that I don't even care. I got jewels in the safe that I don't even wear.
Yani burayı zaten çıksa da buradan geçmez ki ama.
Yok ya, geçen olur da. Şu kayaya bakalım. <laughs> Şu sağ tarafı şey yapmak lazım. Gabar Dağı'na geldik.
Gabar Dağı. Gabar Dağı.
Çek şurada bir Bartfix hacı. Şurada çek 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 Bartfix çek.
Bartfix.
Aynen. Kaç tane çekebiliyorsun? Bir. İki. <laughs> Tut bir de ben çekeyim.
Tamam, enerji hepsini buraya verme abi.
<laughs> Gece uzun.
Enerji lazım.
<laughs>
Gece uzun.
Evet arkadaşlar, bakın nereye geldik.
Hacı buraya kamp.
Aynen tam buraya hatta ben de onu diyecektim.
Aynen öyle. Bir kat daha var yukarıda.
Bence hiç gereği yok.
Bak burası Erikli Şelalesi'nin birinci kısmı. Bir de yukarıda var. Şimdi oraya gideceğiz.
İkisi de olur aslında. Orada ama orada daha genişten alıyor manzara. Buraya yakın bayağı.
Burası da böyle. Çok acayip bir görüntü var biliyor musun? Korku filmlerindeki gibi. <laughs> Burası şelalenin ikinci ayağı. Birazdan başına geçeceğiz.
Huu. Burası daha iyi.
Nasıl?
Burayı iyi ama burada düz yer bulamayız. Ulan drone olsaydı keşke.
Nasıl Meliko?
Oo, buraya girilir sabah.
Aynen.
Sabah ben burada bir yıkanayım. Sabah ben burada bir yıkanayım.
<laughs> Geldik mekana.
Eee, Favorite song çalıyor arkadan.
Evet arkadaşlar, mekana geldik.
<laughs> Deli ya, deli herif. Ha? Gelsin sonra bizi yemeğe. Ne sikeyim kaya var. Montu bile giymişim, montu. Montu giymişim amına.
Good morning teacher.
Good morning.
How are you today? I'm fine.
Thank you, sit down amına koyayım.
Ulan sabaha kadar susmadım be. Şelale.
Şelale, sabaha kadar susmadım şelale.
Uyutmadı bizi ya.
Kafa iyi herhalde ha.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que é, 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 é caô.
Düşme İbo. Lan İbo.
Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
Çok kötü düşer.
Vai, vai, vai que é, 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 é caô.
Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
Günaydın. Yüzü olan yıkasın.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arregaça esse popô.
Abi manzaraya bakın ya arkadaşlar.
Manzara alev alev.
Bir de şu manzaraya bak.
Alev alev. Alev alev.
Pepe ölme Pepe. Bir macera da böyle bitiyor be. Müptezel gibi gidiyor ya.
Al bu da sana.
Bunu nereye yapıştırayım?
Valla nereye istiyorsan.
Tamam, bunu Yalova'da gitmeyi en çok sevdiğim yere yapıştıracağım. Söz veriyorum. Melih sözü. Ha, çadır kurmak yasakmış. Görmedik. Görseydik kurmazdık. Ne diyorsun?